Çakal çakal
Daha iyi.
İstanbul'da. Günaydın herkese. Şimdi biz Emre ile gözüküyor mu bilmiyorum.
Selam.
<laughs> Bir şeyler yedik, kahvaltı yaptık, kahve içtik. Şimdi buraları birazcık gezeceğiz. Merkeze geldik. Ondan sonra ben artık eve döneceğim. Çünkü biliyorsunuz köpekler beni <laughs> bekler. Emre, demek istediğim bir şey var mı?
Ne diyeyim, herkese iyi günler diliyorum.
<laughs>
<laughs>
Geldik. Bu neydi? Köri soslu tavuk.
Curry con, uh, pollo con curry.
Burada ıspanağımız var.
Espinaca con garbanzo.
Aynen. Afiyet olsun.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs> Zeytinimiz.
Şöyle demek. Yiyelim bunu ya.
Bakalım. Şimdi burada öğle yemeği yiyeceğiz. Ondan sonra ben eve geçeceğim.
Hmm.
Hava çok güzel. Bakın şöyle güneşte ekmek isteyelim. Öyle afiyet olsun. Hola, hola bombonita, hola, hola, hola. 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 Hola Lolita. Herkese günaydın. Bakın yanımda kim var?
Günaydın. Ay, günaydın dedim, günaydın.
<laughs> Şimdi annemle kahvaltı yaptık. Şimdi de yürüyoruz. E, kuaförden <laughs> randevu alacağız. Çünkü saçlarımız olmadı gençler. Yani anneminki tamam da benim evde kestiğim saç komik duruyor. O yüzden şimdi kuaföre gidip bir randevu alacağız. Ondan sonra öyle anneşle bir gün geçiriyoruz.
Yürüyerek gidiyoruz. Burası uzun bir mesafe ama yürümesi çok keyifli.
Bu arada uzun dediği de on dakika filan.
Ee, çünkü yokuş falan yok burada. Aynen öyle. İşte bu semte geldik. Kuaföre gideceğiz kızımla. Bir ikimiz anne kız günü özel bakım yapacağız. Çok bakıyoruz ya kendimize inşallah.
<laughs> Bakıyoruz, bakıyoruz.
Bundan sonra da öyle olacak. Yavaş yavaş.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Slow slow. Yavaş yavaş. <laughs>
<laughs> Bakın şuradaki leyleklere <laughs> yuva yapmışlar.
Baksanıza leylek şey yapmış, yuva yapmış.
<laughs>
Leyleği gördükten sonra havalar güzelleşecek demektir. Bahar geliyor, bahar. Geçirsin.
Ay dur söyleyeyim. Bir şey söyleyeceğim. Benim rutinlere başlama videom gibi <laughs> oldu. Çünkü iki tane kuaföre gittik. İkisi de kapalı. İşte Sevilla'nın <laughs> bu saatleri böyle. Bulamıyorsunuz açık bir yer.
O kadar yolu yürüdük.
Yürüdük.
Atatürk'ün bir sözü varmış. Gittikleri gibi dönerler. Biz gittiğimiz gibi döndük.
Ha, gittiğimiz gibi geri döndük.
Hani dedik ki sözünü şey yapmayalım.
Evet.
Tuttuk yani üstüne.
İşte şimdi anladınız mı niye ben evde saçımı kesiyorum? Bunun yüzünden. Yani bir kuaför bulana kadar canımız çıkıyor. Sonra gidiyorum evde kesiyorum.
Evet.
Neyse bari markete gidelim.
Şimdi markete gidiyoruz.
O da kapalı.
Orası kapanmadan.
O da kapalı çıkarsa tıpış tıpış evimize geri döneceğiz artık.
Ay bugün nereye?
Markete geldik şimdi. Başka marka alalım diye. Sana aldım hangisiydi? Şuydu. Ha şuydu.
Ha, oydu.
Beğendiysen bunu alacağım.
Bir tane daha başka alalım.
Bir de şunu dene ama bu bergamotlu.
Onu da denemiş olalım. Ay yok istemem.
Tek klasik var. Şu var.
Klasik olsun. Evet.
Bir de bunu dene bakalım.
Tamam. Bunu deneyelim. İkisini. Böyle.
Yani kabartma tozu.
Ne kadarmış bu? Bu ne kadar?
bir bir seksen.
bir seksende bu. Şey vanilya.
Vanilya şu şeylerden var. Tozlar.
O da mı aynı marka?
Sıvı. Hı hı.
Aynı markaysa tamam.
Evet.
Tamam. Bu ne kadar?
Ee, iki kırk dokuz.
iki iki kırk dokuz euro.
Evet, hiçbir işi halledemediğimiz için <laughs> hiçbir işimizi halledemediğimiz için eve gelip kahve içiyoruz.
Bademli çikolata aldı. Ay pardon canım. <laughs> Çin çin. Çin çin. <laughs>
Lala da burada top peşinde tabii ki. Ben de buradayım. Saçım başım dağılmış. Saçımı da kestiremedim zaten. Şimdi onun keyif kahvesini <laughs> içiyoruz.
Bademli çikolata ama bademi yok. Adı var.
İçinde var gözüküyor ya.
Aa, gözüm görmüyor ya.
<laughs> Gözüm görmüyor.
Bulut gibi gördüm onu.
Evet, şimdi neredeyim? <laughs> Tabii ki parktayım. Bugün aşırı yorgunum. Gerçekten çok yorgunum. Ee, böyle gidip uyusam ama uyumaya vaktim yok. Bir de uyumak da istemiyorum. Ve uyku düzenim birazcık böyle karıştı benim. Yani gece ikiden önce uyuyamadım. İki, son iki gündür. E böyle olunca da sabahları böyle zor uyanıyorum. Bir de dikkat ettiyseniz evde Veil yok. Cumartesi günü e, ailesini ziyarete gitti Sevilla dışında. E, cum- yani cumartesiye kadar orada. O yüzden e, böyle Lala'nın da bütün e, rutinleri bana kaldı. Öyle olunca da ben <laughs> birazcık şey oldum. E, yoruldum. Yani işin gerçeği bu. Ama neyse yani iyiyiz. Şimdi parktayız. Top oynayacağız. Sonra Lala'yı eve bırakacağım. Ee, sonra Kiko'yu çıkarmaya gideceğim. Annemin köpeğini. Yani benim de köpeğim tabii ki. Ondan sonra böyle bir gün geçiriyorum. Yani gene rutinlerle dolu. Çok fazla bir şey yapmadığım. Ee, işte dün Emre ile görüştüm. Güzeldi. Bugün de sabah annemle geçirdim bütün günümü. Ondan sonra şu anda saat dört buçuk. Bir yarım saat daha Laliş'le oynadıktan sonra artık Kiko'yla da rutinimizi bitirdikten sonra eve varıp böyle gerçekten kendime şöyle sıcak bir lavanta çayı yapıp böyle bir dinlenmek istiyorum gençler. Yorgunum. Çok yorgunum. Bakın burada da Lala'yı göstereyim. Burada da tabii ki topu. Ve bizim mekandayız işte. Aşkım. <laughs>
Aa, gitmiş su. Alana kadar gitmiş Ceren.
Yaladı işte.
Yaladı mı gerçekten?
Yaladı.
Aa.
Aşkım benim, güzel çocuğum. Kiko'nun yürüyüşü bitti şimdi. Birazdan eve gideceğim. Kremlerini sürüp. Bu minnağın alerjisi var ya. Ya sen nasıl bir sokak köpeği olabilirsin de alerjin olabilir? Nasıl olabilir bu? Neyi yanlış yapıyoruz acaba? Ay, sonunda eve geldim. Ondan sonra şimdi ay aşırı yoruldum. Gerçekten çok yoruldum bugün. Ee, ama tabii ki yemek yapmam lazım. İki gündür akşam böyle çorba, yani iki gündür değil de bu arada dün sadece çorba içtim akşam. Çünkü bir kilo almışım.
O kiloyu vermek için böyle dün ve bugün akşam yemeğini çorbayla geçiştireyim diyorum. Çünkü yarın annemlerde kalacağız. Ee, eşim Sevilla'da olmadığı için anneme geçeyim diyorum. Cumartesi gününe kadar olmasa da e, perşembe gününe kadar falan orada kalırım diye düşündüm. Ondan sonra ve tabii ki annemin evine gidince de <laughs> biliyorum çok yiyeceğiz. İşte planladık, bir gün kısır yaparız, bir gün işte şunu yaparız, bunu yaparız diye. O yüzden ona gitmeden önce böyle bu akşamı da çorbayla geçiştirip en azından çok hani o günler içinde çok kilo almamaya çalışacağım. Ama canım e, tabii ki çok böyle yemek yemek istiyor şu anda ama kendimi durduracağım. E, bugünün çorbası da dolapta mantarlar var. Daha önce hiç mantar çorbası yapmadım. O yüzden bu yemek robotuna bir bakacağım, tarifi var mı? Yoksa internetten bulacağım. Bugünün menüsü, yani akşam yemeği menüsü mantarlı çorba. <laughs> Ve şuraya şöyle yığılıp böyle gideceğim biraz sonra. Bir bakayım. Bakalım şimdi şuradan yazacağım. Sopa de çam. Niye H'ye basamıyorum onu anlamadım. Ha. İki saatte yazamadım. Yok mu? Hmm. Peki mantarlı bir şey var mı acaba? Hmm. Galiba şu. Aynen bu. Aynen varmış. Tamam, kolayca yapacağım o zaman şimdi. Şimdi iki tane böyle orta boy patatesi dörde bölecekmişiz. Ben biraz daha küçük böleceğim. Tamam. Sonra şey yapacağız. Havuç. Bir tane havuç. Şöyle <laughs> kocaman bir havuç var. Bunu soyayım geleyim ben hemen. Tamam, havucu da yıkadım. Havucu da şimdi şöyle keseyim.
Tamam. Bir tane maydanoz diyor ama elimde taze maydanoz olmadığı için kuru maydanoz dökeceğim. Yani şöyle bir bol maydanoz döktüm. Ondan sonra ne diyor? Bunu anlayamadım bir dakika. <laughs> İspanyolca olduğu için bu kısmı anlayamadım. Bir bakacağım. Tamam. Şimdi mantarları da yıkadım. Ve böyle fırçayla iyice temizledim. Ee, ve koyuyorum. Yani kes falan demediği için mantarları. Bu arada mantarların böyle e, dışı soyuluyormuş. Ben daha yeni öğrendim. Yıkıyordum ama soymuyordum. Bu şey sebze yıkama fırçalarıyla koya, kolay soyuldu. Koyay. E tamam, bu kadar. Tamam, şimdi bunun kapağını bir kapatayım. Tamam, şöyle bir karıştıracak. Tamam. Yani şöyle kenarlarda bakın göstereyim size de. Dur ışığı yakayım önce de. Mutfağın ışığı nerede? Heh. Şöyle göstereyim. Böyle oldu. Yani kesmekle uğraşmadım en azından. Şimdi devam edelim. Hmm. Şimdi burası patladığım an. Sebze suyu diyor. Sebze suyum var mı? Sebze suyu normalde ben ne bileyim böyle paketli sebze suyu hiç kullanmıyorum. Yani yok elimde de. Burada çok fazla kullanıyorlar. Aslında Türkiye'de biz de kullanıyorduk. Ama burada güvenemiyorum böyle paketli ürünlere pek. O yüzden de e, böyle sebze bulyonu var. Onu atayım bir tane bence. Bir de yere düştü. Ondan sonra üstüne su ekleyeyim. Yapabileceğim başka hiçbir şey yok çünkü. Şöyle. Tamam, şimdi devam ediyoruz. Suyumuzu ekledik. Tamam, bunu kapatacağız. yirmi dakika bu pişecek. Ama baharat falan koymadık. Neyse herhalde. Bayağı. Tamam bakalım, bu yirmi dakika bir pişsin. Eğer başka bir aşaması varsa zaten size çekerim. yirmi dakika sonra <laughs> görüşürüz ya. Umarım şu çorba olur. Çünkü anneme götüreceğim yarın. Yani onu da böyle güzel bir şey götürmek istiyorum. Hani kötü bir şey götürmeyeyim. Çöpe gitmesin. Umarım güzel olur. yirmi dakika sonra görüşürüz.
Tamam. Şimdi görüntüsü bu şekilde oldu. Pişti yani suda. Şimdi yüz gram krema ekleyeceğim. Toz biber diyordu. Tuzunu da kattım. Sonraki aşama tamam. Tekrar üç dakika böyle, yok üç dakika değil. bir dakika pişirecek tekrardan. Evet, şimdi bitti. Umarım güzel olmuştur gerçekten ya. Yemek robotuyla yapmak çok basit ama gene de bilmiyorum, güzel gözüküyor. Bakın siz de, yani çorba gibi gözüküyor en azından. <laughs> Bakın şöyle. Tamam. Şimdi tadına bakacağım. Heyecanlıyım. Güzel olursa yarın anneme gidecek bu çorba. Umarım da güzeldir. Şöyle. İlk defa yapıyorum. Hmm. İnanılmaz güzel. Bir şey söyleyeceğim. Ben hiç böyle beklemiyordum. Hmm. Harika. Ay çok mutlu oldum. Tamam. Anneme güzel bir çorba götürüyorum. İnanılmaz mutlu oldum. Şimdi borcama koyacağım. Tamam, içim rahatladı. Yani bu yorgunluğun üstüne iyi geldi. Ya kendime yapacak olsam bu kadar dert etmezdim. Yani kötüyse de kötü olurdu ama anneme götüreceğim için tamam, mutlu oldum. Evet, bu kadar. Ben zaten çok yorgunum. Bugün bence suratımdan da anlaşılıyordur. Ee, öyle arkadaşlar, yani çorbam da hazır. Artık akşam oldu. Birazcık dinleneceğim. Sonra da Leliş'i tekrar gece dışarı çıkıp çıkarıp ondan sonra yatacağım artık. Gerçekten çok yoruldum. Umarım haftanız güzel geçiyordur. Vallahi söyleyecek başka da bir şeyim yok. Yani beni bugün yorgun yakaladınız. Ama hani böyle video çekmemezlik de yapmak istemedim. Yorgun da olsam. Ee, o yüzden birazcık böyle e, yüzüm falan böyle olabilir. Ona öyle. Yani kendinize iyi bakın. Ee, haftanız umarım güzel geçiyordur. Ee, yani haftaya güzel başlamışsınızdır en azından. Ondan sonra size güzel bir hafta diliyorum. Haftanın ortasında tekrardan görüşürüz. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs>